Hızlıca gösteriyorum. 1, 2, 3. Ay rezillik.
Bu kadar.
Kesinlikle göbek.
Sıkılmadan neredeyse bütün postları izledim. Çok hoşuma gidiyor. Nasıl cırladım? Şimdilik bu kadar. <laughs> Komik insanlar her ne kadar eline çivi batmış dese de elime de yaptırdım. Orijinal olun arkadaşlar.
Dünyada mif kapısını ona açtı. Tahtının üzerinde oturur. Açılır. Hastaysa şifa bulur. Her türlü kaza.
Benim sadece kaşımda piercing var. Arkadaşlar bir de sizden tek bir <laughs> ricam var. Şunlar var ya hani bak şunlar. Bunlar küpe. Piercing değil.
Herkes bunu ben sanıyor ama değil.
Hadi seni piercingleyeyim.
İşte bunu bekliyordum. <laughs> Bir burada, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de göbeğimde var ama ona hiç bakmadım. Acayip şekilde kötü oldu. 6, 7, 7 tane.
Piercinglerinizi gösterin demişsiniz. Burada var, burnumda var, burada var, burada var.
Yani daha ne olsun?
Göstereyim burada bak. Bunu içeri de sokabiliyorum.
Bir tek bu var. Buna da septum deniyor. Ne kadar da tatlı bir piercing değil mi? Tek piercingim. Üzücü.
Bir de eskiden dudağım delik. Yüzünüzü deldirmeyin bence. Sonra iz kalıyor. Ama yine de sizin tercihiniz.
Kulaklardakiler sayılıyor mu bilmiyorum ama buralarda böyle 5 tane, burada 4 tane var. Burnumda var. Smile'im vardı 4-5 gün önce. Hem koptu hem de kapandı. Dün bunu yaptırdım. Şimdilik çok memnunum kendisinden. Hoşuma gidiyor öyle.
Bende de bir tane var. Smile piercing var bende. Her ne kadar herkes dişlerimi taktın dese de ben seviyorum onu. <laughs> Dudağımın içinde öyle. Seviyorum.
Kanka piercinglerini göster. Gösterir misin?
Göstermeyeceğim.
Kaç tane var?
Göster ama elletme.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane.
Başka?
Dilimde var arkadaşlar. Yeni deldirdim ve çok acıyor. Bir de göbeğimde var. Bir de smile var ama takmıyorum. Ayrıca kulak ve buruna takılan hızma ya da küpe. Ama piercing olmuyor. Bunu yanlış anlamışsınız bence.
<laughs> Her postu bayıla bayıla izleyebilirim. Bir tane burnumda var. Bir tane kıkırdakta var. Bu da en sevdiğim.
Aslında dudak piercingimi kullanmıyorum ama sadece bu şey için taktım.
Neydi? Büyük kadın mı yapıyor lan bunu?
Evet. Biraz psikopatlık var bende. Ve bileğimde bir piercing var. Karşım piercing hakkında ne düşünüyorsun benim piercingim hakkında?
Hiç güzel değil.
Hiç güzel değil mi?
Sadist gibisin.
Hadi lan oradan.
En iyisi için. Böyle.
Gördün mü sen onu? Yok. O genişliyor tünel. Daha da genişliyor. Bazen hızını alamayıp kopuyor. Neyse. Birincisi. İkincisi. Sıra göbekte.
Üstle beraber 5 tane. 4 tane. Septum ve hızma. Bu tarafı hala takıyorum dedik. Bunu çıkaralı çok oldu.
Göbeğimdekini
Hadi size bir bilmece. Benim piercingim nerede? Evet, bildiniz. Elimi neden böyle tuttuğuma bakmayın. Şu canavarı saklıyordum. <laughs> Ay, ay iğrenç. Güle güle.
Göbeğimin altını kapattım çünkü yara var. Neyse. Septum var, dudağımda var. Burada var diye yeni çıkarttım bunu deldirirken. Burada var. Buradakini de yeni çıkarttım yani 3-4 ay oldu.
Piercing diyorsunuz. Büyük zevkle diyorum. <laughs> Lay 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 lay. Şey dermişim ben karşım. Bye bye.
Büyük bir zevkle.
Şu an yeni piercing yaptırdım ve bu headline'ı açtım direkten. Bu <laughs> değiştirmiştim, bir de bu. Buraya krem sürdüm aslında, o kırmızılı krem, ama yeni yaptırdım. Za. Barararam. Ay.
Burnumda var sadece. Ama ben burama da istiyorum. <laughs> Yok şaka şaka. Öyle bir şey istemiyorum.
Bir tane burnumda, bir adet tragus, bir adet kıkırdak ve bir de
Göbeğimde var. Burnumda var. Dilimde var. Kulağımda var. Diğer kulağımda var. Bu kadar.
Öyle daha iyi bir. Ucunu kopardım ben bunun ama kedim de. Ya kedim çekti kopardı daha doğrusu. Korku.
Eğlenceli kısmı da bu bence.
Böyle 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 yapıcı oluyor.
Yani öyle çok bir şey yok. Biraz bu tarafta var. Biraz da bu tarafta var. Bir de bir tane burnumda. O kadarcık.
Aslında 5 tane piercingim vardı yüzümde. Ama okul nedeniyle çıktı. Ama bunları asla çıkarmam.
Kulaklarda, şurada var, şurada var, şurada var. Ensemde var.
Kimilerine göre bir güç sembolü, kimilerine göreyse kendine acı çektirmenin bambaşka bir yolu. Piercing.